Selamlar herkese. Bugün Hayabusa oynayacağız. <clears throat> Bakalım Nur da Digi aldı. Digi karşıya çok uygun oldu. Benim görüşüm.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Bakalım Farsa maçından sonra neler yapabileceğiz. <clears throat> Göreceğiz.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Büyük bir muamma. Şu Benedetta arkadaş atıp tuttu yine.
Hepsini ez ve geç.
Her oyun başımıza geldiği gibi.
Minyonlar doldu.
Bir şeyler oldu yine. Sayıp sövdüler falan. Onu bir susturalım ya. <clears throat> Blue'dan başlayacağım. Buradan Akdeniz. At kız bir iki bomba. Ha. Karşının piki çok kanser oldu ya böyle. Stun üstüne stun yani. Çok iyi pozisyon almamız lazım. Yoksa bir yakalanırsak var ya, bir daha hayatta kaçamayız. Direkt ölürüz. Aynen orada kalacağını tahmin ettim ya. Dedim ki bombası patlasın öyle atayım.
Tamam.
<laughs>
Teşekkürler.
Erken attık. Sağlık olsun.
İlk kan.
Zaten en çok konuşan hep boş olur ya.
Saldır.
Eudora kesser onu. Sanırım neyi bekliyor anlamadım ama.
Düşman katledildi.
Tamam, çok tatlı. Guinevere'nin de canı azmış ha. Yukarıda iki kişi oynuyorlar. Anlamadım. Gui base atmamış bu arada. Bir saniye, bir saniye. Bekliyoruz. Çok iyisin.
Bir düşmanı katlettin. Toplan.
Çok tatlı tuttu ya. Aferin sana Nur. Şimdi ilk item biraz kırılgan oldukları için ben direkt 7 deniz almak istiyorum. Başka itemlerle uğraşmak istemiyorum.
Düşman kayıp.
Direkt ultileyeceğim.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Çok güzel. Bunu da kestik.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2.
Bravo. <clears throat> Nur kendini feda etti bir tık. Bir anda kafama Helcurt atladı.
Kaplumbağaya saldır.
Onu beklemiyordum. KC'ye pusmuştum aslında. Direkt ultiledim ki boşa hasar yemeyeyim. Sonrasında QW'yu halledebilirdik. Red'imin çıkmasına daha var. Ben bir turda yukarı oynamak istiyorum. Madem başladık bir işe kardeşim. Her yeri domine edelim ya. Aman lan. Zaten adam 2'ye 1 oynuyor.
Saldır.
Hayda hayda.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Düşman kayıp.
Bu araba nereden çıktı ya?
Kana susamış.
Bizim bütün işi bozdu. Ama fark etmez.
Takım arkadaşın katledildi.
Onu kestik. Kaja gank gelmiş. Sıkıntı. Bize gelmez ya. Yok. Sanmam. Benedetta da ölmez. Eşek değilse.
Saldır!
Güzel.
Düşman katledildi.
Lafa daldık. Az daha Kaja yatırıyordu aşağıda Allah'tan.
Harika oyun.
Hasarı yok pek. Ormanlarımızı dönelim.
Toplan!
Şunu da şuraya çalalım gizli gizli. Helcurt çıkmadı bir türlü aşağıdan. Araba geliyor. Görüş vermek istemiyorum. Önce şu elemana bir çarpsın. Nur da ulti bassın. Sonrası işte bayram ya. Sonrası güzel. Yat oğlum yat. Var mı lan öyle ha? Bir akıllı sen misin lan bu oyunda?
Ulti hazır değil.
Ormanlarımızda dönelim. Şimdi item olarak direkt bitmeyen savaş almak istiyorum. Çok sevdiğim bir item. Sürekli tercih ediyorum. Kaja'nın da farmı fena değil ha.
Düşman katledildi.
Direkt Midas da alabilirim ama yok ya. Öndeyiz zaten. Şey yapmayalım.
Harika oyun.
Korkak oynamayalım. Full hasar kardeşim. Kaja burada olabilir aynen. Biri de SS attı, kim bilmiyorum. Tek atamaz bana ya. Arkam da var. Tut onu. Tut onu. Bir tur ben görüş vermek istemiyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Hayır ya.
Buraya kadar.
Ulan çok büyük şanssızlık oldu ha. Nereden çıktıysa Guinevere. Bir de var ya, atladığı yere atladık. Şansa bak.
Düşman katledildi.
Çok tatlı Kaja'yı kestiler. Güzel dodge. Yok, oradan daha fazla bir şey çıkmaz. Ben bu turda Beatrix oynamak istiyorum.
Seri katil.
Güzel Helcurt da düştü. Farmımız gayet tatlı.
Toplan.
<clears throat> Guya atladı.
Kana susamış.
Okey abi.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Güzel, Turtle da bizde. Şu lavuk iyi oynadı ha bu sefer.
Tamam.
Neyse, olur arada öyle şeyler.
Toplan.
Araba geliyor yine. Aman Eudora'yı ıskalayıp bize falan çarpar şimdi. Yapacak bir şey yok kardeşim sen.
Takım arkadaşın katledildi.
<laughs>
Takımın bir kule yıktı.
Kendine çok iyi bak.
Kuleniz yıkıldı.
Çok güzel.
Bir düşmanı katlettin.
Nur tuttu bunu. Zaten bir tutuyor bir daha yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Kaçış maçış yok hiçbir şey. <clears throat> Beatrix'e oynamamız lazım bu arada ya. Çocuk çok free farmladı. Zilong ölüp durdu biraz. Şu item'ı da bitirdikten sonra hasarımız çok daha yerine oturacak. Bir gölge şurikenle bile ciddi hasar çıkartabileceğiz.
Ulti kullanıma hazır.
Güzel.
Kuleniz yıkıldı.
Çok iyi. O da ölecek sanırım.
Durdurulamıyor. Buraya kadar. Düşman katledildi.
Mid'de bir şeyler oluyor.
Geri çekil.
Oraya gidelim, oraya gidelim.
Takım arkadaşın katledildi.
Geldim Helcurt'a. Saldır, saldır.
Saldır.
Keserim. Keserim, bunu da keserim.
Takım arkadaşın katledildi.
Çok tatlı bir ulti.
Kuleniz saldırı altında.
Nur ölme, Nur ölme.
Katile bağladı. Düşman 2'de 2 attı.
Oy! Dojlamıştım ama.
Buraya kadar.
Havada diken yedim ya. O ne oldu öyle? Hiç anlamadım vallahi. Tam o gölgeye gidip bir şuriken atacaktım. Giderken böyle alttaki şurikenin gölgeden sağdakine anlamadım. Çok hasar yedik. Havada vurdu adam. Neyse. Devam edelim bakalım. Late game'i konuşacak olursak late'imizin daha güçlü olduğunu düşünüyorum.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
W'su varmış.
Düşman katledildi.
Güzel. Gel bana doğru çocuk adam. Gel gel gel.
Takım arkadaşın katledildi.
Ulti basayım. Güzel.
Bir düşmanı katlettin.
Şans. Helcurt'ta kaldık. O da ölecek. O da ölecek. Hiçbir kaçışı yok. Bye kardeşim.
Ulti hazır değil. Kuleniz saldırı altında.
Nur da var orada. Şşş, şşş, şşş. Sakin ol Georgie.
Bir düşmanı katlettin. Saldır!
Blue'suna da çöktük mü?
Kuleniz yıkıldı.
Helcurt'u düşürdük zaten bayağı bir. Gayet tatlı oldu. O Guinevere. Gel buraya. Gel gel gel. Sen kardeşim. Bekle. Görüş vermedik hiçbir şekilde. Yerimiz çok güzel şu an. Gelecek. Gelecek abi.
Bekle.
<clears throat> Bekliyoruz. Yok, yengeci oynadı.
Geri çekil.
Ölecek, ölecek. Skill'i yok.
Düşman katledildi.
Güzel.
Takım arkadaşın katledildi.
Eleman yengeci oynamış. Beklemiyordum. Geri döner sandım.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Helcurt interneti mi gitti? Ne oldu ya?
2'de 2.
Vallahi bizi ilgilendirmez kardeşim. Biz acımıyoruz öyle şeye. <clears throat> Kule oynamamız gerekiyor bundan sonra. Skor olarak bayağı öndeyiz de.
Saldır! Kuleniz yıkıldı.
Farm olarak da öyle. Ama kule almamız gerekiyor.
Takımın bir kule yıktı.
Onu da kestiler.
Kana susamış.
Güzel.
2'de 2.
Direkt ultileyip mid kuleye oynayacağım. Tamam, çok tatlı oldu bu.
Takımın bir kule yıktı.
Helcurt gelecektir buraya.
Toplan.
Yok. Red'e gitmiş.
Takımın bir kule yıktı.
Blues'unu da alalım. <clears throat> Hepsi redde. Oraya yok ya, mümkün değil. Oynayamam.
Durdurulamıyor.
Çok iyi. Kaja'nın ölmesi iyi oldu. Gui de ölecek. Gui de ölecek. Skill yok. Oha, bir ultiyle tek atıyoruz adamlara ya.
Seri katil. Ezip geçti.
Çok güzel. Bunu da kes.
Düşman katledildi.
Helcurt kaldı bir. Bence bu kuleyi savunmaya gelir.
Takımın bir kule yıktı.
Onu da keseriz ya. Eudora'nın da stun duruyor. Zilong'un da hasarı çok iyi şu an.
Bir kuleyi yıktın.
Kule oynayınca bir anda oyunun gidişatı değişti. Kaja tutarsa ölürüm. Devam etmeyeceğim.
Kana susamış.
<clears throat> Bu nasıl çıktı oradan ya?
Ulti hazır değil.
Bu öldü.
Durdurulamıyor.
Öyle görmeden girilmez kardeşim öyle her yere. Bunu da kestim.
Kana susamış.
Çok tatlı. Blue'sunu bir tur daha alalım. Kendi Blue'uma hiç gitmek istemiyorum. Bu ne? Bu nereden çıktı? Kes bunu, kes kes kes.
Durdurulamıyor.
<clears throat> Alalım Blue'sunu da. 12'yi bekleyip Lord alabiliriz. Sonrasında oyun bitecektir zaten.
Ezip geçti.
Buna da gölge tuttu.
Buraya kadar.
Güzel.
Takımın bir kule yıktı.
Bütün üstünlüğü aldık.
Takımın bir kule yıktı.
Ölebilirim, ölebilirim.
Ezip geçti. Takım arkadaşın katledildi.
Araba üstüme geliyor sandım, onu dodge'ladık. <clears throat> Direkt Lord'a girebiliriz ya. Şöyle işaret atayım takımıma.
Saldır!
Belki gelir Zilong falan da çok uzaklar. Eksiyiz bir de, doğmak üzereler.
Donmaya başladı oyun. Gui burada. Boş atladı. Keseceğim onu.
Rakipsiz.
Güzel. Sattı ya Lord öncesi. Bayağı iyi oldu bu. Bu çimde yok kimse. Aha, Beatrix. Denk getirirsem tek atarım bir ultiye. Midas almak istiyorum biraz olsun, tanklaşalım. Zilong alsın Lord'u. Ben de buradan Beatrix'i düşüreyim. Selam kardeşim. Bay bay.
Efsanevi. Düşman katledildi.
O da güzel.
Rakipsiz.
Ona da oynarız. Ölmem ölmem.
Harika oyun.
Bir tane vurayım.
Efsanevi. Takımın lordu katletti.
Gayet iyi. Oyun burada bitecek sanırım. Lord'u beklemeye de biliriz. Sadece Gui kalmış. Onun da pek bir tehlikesi yok zaten. <clears throat>
Ulti hazır değil.
Hayda, eleman yattı aşağı bir anda.
Katledildi. Rakip katledildi. Harika oyun.
Bu maç bu şekildeydi. Bir de skor tablolarını göstereyim.
Zafer.
Ne vurmuşuz, ne olmamış, ne olmuş. Bakalım kaç puan? 133 puan. Fena değil. MVP olmuşuz. Takım arkadaşlarımın da eline sağlık. Güzel maçtı. Şöyle skor tablosunda da %30 gibi bir hasarımız var. Çok tatlı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.